Merhaba sevgili işi bilen izleyicileri. Bugün kozmetik ve kişisel bakım ürünlerinden, kısaca network marketing'den bahsedeceğiz. Konuğumuz ERSAĞ Şirketler Grubu Bronz Öncüsü Fatma Gök. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Fatma Gök kimdir?
Tabii. İstanbul doğumluyum, evliyim, iki kız çocuk annesiyim. Doğal ürünlere önem veren, doğal yaşama önem veren bir insanım. Bu bağlamda araştırmalarım, çalışmalarım ve öğrenmelerim hep devam ediyor. Öğrenmeyi seven bir insanım ve öğrendiklerimle hem kendime, en yakınımdan en uzağıma faydalı olmaya çalışan bir insanım.
Süper. O zaman biraz işinize girecek olursak işinizi detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii. Aslında buna isterseniz ufak bir soru sorarak başlayayım. Ben size bir soru sorayım.
Tabii, lütfen.
Alışveriş yapıyoruz değil mi? Her mecradan alışveriş yapıyoruz, bir şeyler alıyoruz.
Hı hı.
Aldığınız bir üründen memnun kaldığınızda ve hatta fayda gördüğünüzde bunu hiç tavsiye ettiğiniz oluyor mu çevrenizdekilere?
Tabii ki, hepsini.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Aslında hepimizin her zaman yapmış olduğu bir şey bu. İşte bizim işimiz de tam olarak bu. Firmamızı seçtik, ürünleri kullanıyoruz ve gördüğümüz faydayı en yakınımızdan en uzağımıza kadar anlatmaya, ulaştırmaya çalışıyoruz. İşimiz tam olarak bu.
Harika. Peki siz bu işe nasıl başlamaya karar verdiniz?
Dediğim gibi doğal ürünlere, doğal yaşama her zaman önem veren birisiydim. Çocuklarımı yetiştirirken de buna çok dikkat ettim. Özellikle ilkokul çağlarından itibaren çocuklarımda çok sık boğaz enfeksiyonları, ateşlenmeler oluyordu ve çok sık antibiyotik kullanıyorduk. Daha sonrasında büyük kızım alerjik astım oldu. Doktorumuz evimde, kızım evimdeyken çamaşır suyu kullanmamamı, kesinlikle kullanmamamı söyledi ki zaten benim böyle şeylere karşı bir hassasiyetim, bir antipatim vardı. Hep doğal ürün kullanma hevesim vardı her zaman. Daha sonrasında annem genç yaşta Parkinson hastası oldu. Doktorların söylediği bu hastalığın çaresi yok ama ilaçlarla, tedaviyle ancak ilerlemesini yavaşlatabiliriz ifadesiydi. Sonrasında Parkinson ilaçlarının etkisiyle sanıyorum, yan etkisiyle deniyor. Alzheimer demansı oldu ve şu anda yatalak hasta. Akabinde ben kendim hipertansiyon rahatsızlığım ve huzursuz bacak sendromu rahatsızlıklarım sonucunda doktorlarımın verdiği ilaçları ömür boyu kullanmam söylendi. Bu da bende bir rahatsızlık oluşturdu. Derken bütün bunlar bir araya geldi ve ben de farklı arayışlara yönelmeye sebep oldu. Araştırmalarım sonucu da Ersağ'dayım.
Peki o zaman biraz da firmanızdan ve ürünlerinizden bahsedelim.
Firmamız ERSAĞ Şirketler Grubu, üretim tesisleri Denizli'de bulunan %100 yerli bir Türk firmasıdır. 17 yıllık bir firmadır. Üretimi tamamen kendi bünyesinde yapılmaktadır entegre tesislerimizde. Ham madde üretimine de geçmiş olan bir firma. Yani Türkiye'de kendi çiftçilerimizle anlaşarak bitkiyi, belli bitkileri, topraklarımızda yetişmeye elverişli olan bitkileri kendi çiftçilerimizle yetiştirip, işleyip, ekstrat haline getirerek, işleyerek hem ülkemize hem de tüm dünyaya arz eden bir firma. Temizlik ürünlerimizin ve bazı şampuanlarımızın ham maddesi Rita bitkisi. Rita bitkisinden kısaca bahsedeyim ben size. Ana vatanı Hindistan. Böyle cevizden küçük, fındıktan büyük <laughs> bir şekli var. Hinduların kutsal nehri, Ganj Nehri. Yöre halkı bu nehirde hem kendileri yıkanıyorlar hem hayvanlarını, işte inekleri giriyor suya. Çamur gibi zaten görüntüsü. Hatta ölülerinin küllerini bile bu nehre serpiyorlar. Araştırmacıların dikkatini çekiyor. Normal şartlarda bu halkın hastalıktan kırılması beklenirken bir sorun yok. Bu durum araştırmalara konu oluyor ve sonuçta nehrin kıyısındaki rita ağaçlarının bitkilerinin nehre dökülerek nehrin suyunu dezenfekte ettiği tespit ediliyor. Ve bu dünyanın dikkatini çekiyor. Tabii ki Ersağ'ımızın da ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Bekir Sarı Rita bitkisini ham madde olarak ürünlerimizde kullanıyor.
Süper.
Ve firmamız Türkiye'de fosfatsız çamaşır tozları üreten ilk firma olarak adını, evet, aynı şekilde faaliyetini sürdürüyor.
Faaliyetini sürdürüyor değil mi? Harika.
Dediğim gibi ham madde üretimine çok önem veriyoruz. ERSAĞ Yağ Sanayi ve İlaç Sanayi olarak da yan şirketlerimiz bulunmakta.
Peki biraz detaylandıracak olursak o halde ürün çeşitleriniz nelerdir?
Ürün çeşitlerimiz temizlik grubu. Çamaşır, bulaşık, genel temizlik olmak üzere bütün temizlik ürünlerimiz mevcut ve bitkisel içerikli, dediğim gibi ham maddesi rita bitkisi. Bunun yanı sıra bütün kişisel bakım ürünleri, şampuanlar, duş jelleri, vücut bakım ürünleri, ayak bakım ürünleri, renkli kozmetik, parfüm, tene sıkılabilir özellikle parfüm ve deo spreylerimiz mevcut. Alkolsüz parfüm çeşitlerimiz de mevcut tercih edenler için. Dermokozmetik özellikle cilt bakım ürünlerimiz mevcut.
Ve tabii ki gıda takviyelerimiz, bitki ekstratlarımız, soğuk sıkım yağlarımız. Burada şuna değinmek isterim. Bitki ekstratlarımızın içinde hiçbir katkı maddesi, dolgu maddesi, hacim arttırıcı, renklendirici dahi yoktur. Sadece bitkisel kapsül ve bitkinin ekstratından oluşmaktadır. Bitkinin ekstratı derken de mesela bazı saha çalışmalarımızda bununla karşılaşıyoruz. Kişiler diyorlar ki ben bir zeytin yaprağı ekstratını kullanacağım ama zeytinin yaprağını kaynatıp içsem de olur. Hani ne gerek var almaya gibi ifadelerle karşılaşıyoruz. Buradaki farkı şöyle belirtmek isterim. 1 litre gül yağı elde etmek için tam 4 ton gül kullanılıyor. İşte bitki ekstratları da bu şekilde.
Evet.
Yani bitki ekstratı üretilirken bitkinin etken maddesi ayrıştırılarak alınıyor. Yani otu çöpü atılıyor ve bize lazım olan o etken madde bitkisel kapsüle konularak bizlere sunuluyor. Bitkisel kapsül diyorum. Fakat yağ gruplarında mesela omega 3 gibi, çörek otu yağı gibi yağları kapsüle koymamız gerektiği zaman hava geçirgenliği olmaması gerekiyor, hava almaması gerekiyor, sağlam bir kapsül olması gerekiyor ki oksitlenme olmasın.
Hı hı.
Bunun için de Ersağ'da sığır jelatini kullanılıyor.
Süper. Peki sizin hedef kitleniz kimlerdir?
Herkes, <laughs> özellikle kullanıcı olarak herkes hedef kitlemiz arasında yer alıyor. Çünkü ürün yelpazemiz çok geniş. 7'den 70'e, hatta 0'dan 100'e <laughs> diyebilirim. Herkese hitap ediyor ürünlerimiz. Doğal, sağlıklı, katkısız ürünler olduğu için herkes. Ama iş ve kariyer açısından değerlendirecek olursak da 18 yaşını doldurmuş olan her birey ERSAĞ ailemize katılabilir ve bizim iş ortağımız olabilir ve hemen kazanmaya başlayabilir. 18 yaşını doldurmuş olup da Türk vatandaşı olması da gerekmiyor. Her milletten, ırk, dil, din, ırk fark etmeksizin herkes ERSAĞ ailemize katılabilir.
Süper. Türk olmasına gerek yok dediniz. O zaman şunu da sorayım konusu gelmişken yurt dışında da faaliyetleriniz var mı? Varsa hangi ülkeler bunlar?
Evet, evet, yurt dışında da faaliyetlerimiz, şirketlerimiz var. Başta Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, İngiltere olmak üzere tüm Avrupa Birliği ülkeleri diyeyim. Buralarda şirketlerimiz var. Ayrıca Rusya, Ukrayna, Kıbrıs, Türkiye Cumhuriyetler, işte Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Gürcistan, Azerbaycan, Balkan ülkeleri, Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk gibi, Makedonya ve Bunun dışında açılmaya da devam ediyoruz. Sürekli faaliyetlerimiz, sürekli dünyaya yayılma çalışmalarımız devam ediyor. Sanırım Moğolistan ve Türkmenistan'la ilgili, Katar'la ilgili çalışmalar da devam etmekte. Bu bahsettiğim ülkelerde ERSAĞ ürünleri çok iyi tanınıyor. Belki ülkemizde bile o kadar tanınmıyor olabilir ama inanın bu ülkelerde çok revaçta. Özellikle o ülkelerin vatandaşları tabii ki ERSAĞ üyelerimizin katkısıyla, tanıtımlarıyla, sunumlarıyla kullanıyorlar, memnun kalıyorlar ve çok rağbet ediyorlar. Gurbetçi vatandaşlarımız da kendi ülkelerinin ürünlerini kullanmaktan çok memnunlar. Hem iş olarak, kariyer anlamında hem de kullanıcı olarak tercih ediyorlar.
Harika. Peki bizler firma seçimi yaparken alışveriş için veya iş için nelere dikkat etmeliyiz?
Gülben Hanım, bir araştırmaya göre Türkiye çok büyük bir pazar öncelikle, onu belirteyim. Ülkemizde tam 1500'ün üzerinde network firması olduğu tespit edilmiş. 1500 tane firma arasından gerçekten seçim yapmak kolay değil. Ben kendi adıma konuşacak olursam nelere dikkat ettim?
Kesinlikle.
Öncelikle firmanın nerede kurulduğu, kim tarafından kurulduğu, firma sahibinin iş kariyeri, bunlar benim için önemli unsurlardı. Seçim yaparken bunlara dikkat ettim şahsen. Akabinde firmanın üretici firma, gerçekten üretici firma olup olmadığı çok önemli. Ham madde teminini nereden nasıl yaptığı çok önemli. Ürünlerinin içeriği, az önce bahsettiğim gibi katkısız olması, yani bir omega 3 alıyorsunuz ama veya bir C vitamini, artık bu zincir marketler var ya, oralarda bile C vitamini satılıyor.
Evet, maalesef her yerde var.
Fark etmişsinizdir mutlaka. Yani hatta aramızda konuşuyoruz, bazen gülüyoruz. Portakalın kilosu atıyorum 20 lirayken 15-20 liraya C vitamini <laughs> satımı yapılabiliyor. Dediğim gibi içerik çok önemli. Bir omega 3'ün içinde omega 3 ama işte EPA, DHA oranlarının önemi, içinde işte aroma, hacim artırıcı, renklendirici vesaire olup olmadığı önemli ki etki edebilsin, bana fayda sağlayabilsin. Çünkü bunlara göre faydası doğru orantılı. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında eğer iş olarak düşünülecekse bahsettiğim firmalar, mesela birçok firma çok büyük vaatlerde bulunuyor. Yani işte gemi seyahatlerinden tutun 5 yıldızlı otellerde işte tatiller, işte evler, arabalar vesaire.
Avrupa seyahatleri.
Evet, çok çok büyük vaatlerde bulunan firmalar var. Gerçekten biraz gerçekçi olmak gerekiyor. Bunlara çok aldanmamak gerekiyor. Şahsen dikkat ettiğim şeyler bunlar ve ben de bunları öneriyorum. Çünkü bu vaatlerde bulunan kişiler sizden ne istiyor, ne bekliyorlar? Tamam, belki o seyahatleri gerçekten veriyorlar, o vaat ettikleri şeyleri gerçekten veriyorlar ama Siz o amaca onu elde edecek amaca ulaşabilecek misiniz? Bu çok önemli. Yani sizin kapasiteniz nedir? O yüzden balıklama atlamamak gerekiyor. İyi düşünüp, iyi ölçüp, biçip, tartıp ona göre katılmak gerekiyor.
Kesinlikle. Peki sizin ürünlerinizden en çok tercih edilenler hangileri?
En çok tercih edilenler Clean Balm masaj kremimiz. Bu ürünümüz Ersağ'ın 112 acil kodlu patentli ürünüdür. Ağrı kesici masaj yöntemiyle uygulandığında ağrı kesmede, ateş düşürmede, nefes açmada, rahatlatmada etkilidir.
Hı hı.
Çok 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 güzel dönüşler aldığımız bir ürünümüz ve her evde bulunması gereken bir ürünümüz diyebilirim. Sonra 50 faktör koruyuculu, 50 artı faktör koruyuculu güneş kremimiz. 50 artı faktör koruyucu özelliği ispatlı ve belgelidir. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Çünkü piyasada her 50 faktör denilen güneş kremi 50 faktör koruyucu özellikle değildir. Bizimkinin belgesi ve ispatı mevcuttur. Ayrıca %60 oranında suya dayanıklı olduğu laboratuvar ortamında tespit edilmiştir.
Harika.
Serumlarımız var. Vitamin C serumu ve hyaluronik asit serumumuz. Bunlar da çok güzel cilde bakım ve onarım yapmada etkili ürünlerimizdir. C vitamini serumumuz daha çok leke gidermede, gözenek sıkıştırmada etkili. Hyaluronik asit serumumuz da yoğun nemlendirici özelliğiyle cildin alt tabakalarından itibaren nemlendirme özelliğine sahiptir. Olgun cilt kremimiz, kantaron özlü kremimiz, bir de göz çevresi bakım losyonumuz. Aslında bizim tüm cilt bakım ürünlerimiz dermokozmetik özelliktedir. Fakat bu üç ürün niyozom teknolojisiyle üretilmiştir. Niyozom teknolojisi akıllı teknoloji de deniyor buna.
Hı hı.
Cildin sürüldüğü zaman cildin alt tabakalarına kadar nüfuz eder, hasarlı bölgeyi bulur ve onarmaya destek olur özelliktedir.
Süper.
Bunun dışında Protek 20 ürünümüz sıvı formda ve kapsül formu da yeni çıktı diyebilirim. Virüslerde çok etkili bir ürün. Bu ürünümüz çok özel. Hatta Bekir Bey, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Bekir Bey bir ifadesinde en iyi yaptığım şey, iyi ki yapmışım dediğim şey Protek 20 ürününü çıkarmak oldu demişti. 100'den fazla bilimsel makale ışığında üretilmiş bir ürün. 10 yıllık bir çalışmanın sonucu ve dediğim gibi özellikle virüs hastalıklarında etkili. Buna korona da dahil, her türlü virüs rahatsızlıkları da dahil. Sonrasında banyo VC temizleyicimiz. Bu da bizim birinci sırada gelen ürünlerimizden, göz bebeğimiz diyebilirim.
Biyosidal raporludur. Yeditepe Üniversitesi biyosidal raporludur. Ayrıca 14 bakteri üzerinde etkilidir. Çamaşır suyunun dahi öldüremediği 14 bakteri üzerinde etkili olduğuna dair rapor vardır. Refik Saydam Hıfzı Sıhha Merkezi onayı ile yoğun bakım ünitelerinde dezenfektan olarak kullanılabilir özelliktedir.
Süper.
Yani sadece bir banyo WC temizlemekten ibaret değildir. Her alanda kullanılabilir. Çamaşırda, bulaşıkta, genel temizlikte kullanılabilir.
Hı hı.
Hatta 3'te 1 oranında sulandırılarak yatağa, yorgana, yastıklara sıkıldığında, bir yarım saat bekletildiğinde, havaya sıkıldığında oradaki mikropları ve bakterileri öldürmede ve özellikle maykaları, hani yataklarda çok olur bilirsiniz, maykaları etkisiz hale getirmede etkilidir. Bizim çamaşır suyu yerine tercih ettiğimiz ürünümüzdür. Çamaşır suyundan daha üstün görüyoruz. Fakat çamaşır suyu gibi ağartıcı özelliği yoktur. Bir de kolajen ürünümüz var. Buraya getirmeyi unutmuşum onu. O da çok etkili ve çok severek sunduğumuz bir ürünümüz. Kolajenimiz toz formdadır. Günde bir kez yarım ölçek sıcak suya veya herhangi bir sıcak içeceğe katılarak tüketilebilir. İnsan vücudu için gerekli olan 3 tip kolajen, tip 1, tip 2, tip 3, yani balık, tavuk ve sığır kolajenlerinden oluşmaktadır. Ayrıca içerisinde hyaluronik asit, C vitamini, selenyum, çinko, D3 ve K2 de bulunmaktadır. Dalton ağırlığı da 5000'in altındadır. Ortalama 2500 civarındadır. Bu önemli bir nokta. Dalton ağırlığı demek vücudumuzun emilimi açısından emilebilir, fayda sağlayabilir özellikle olması demektir ve kolajenlerin de 5000 Dalton altında olması gerekmektedir. Bizimki ortalama 2500 Dalton ağırlığındadır.
Harika, çok güzel. Peki bir de şunu sormak istiyorum. Ben de artık sağlıklı yaşama bir adım atmak istiyorum. <laughs> Ben de kariyer yapmak, para kazanmak istiyorum diyen kişiler ilk olarak ne yapmalı sizce?
Buna karar vermek çok önemli gerçekten. Bizlere ulaşabilirler. Ekranda gördüğünüz WhatsApp hattından ve Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Memnuniyetle yardımcı oluruz. Hem işimizi, hem ürünlerimizi, hem firmamızı daha detaylı anlatabiliriz. Bahsettiğim gibi zaten iş olarak yapmak için sadece dediğim gibi 18 yaşını doldurmak yeterli demiştik. Bunun dışında firmamız Gerçekten seçkin bir firma. Türkiye'de sadece 4 tane akredite laboratuvarı bulunmakta ve bunlardan bir tanesi ERSAĞ bünyesindedir. Ayrıca ürünlerimizin Ar-Ge çalışmaları da kendi bünyemizde yapılmaktadır. Bu özel firmayla çalışmak isteyen, dünya çapında olan bir firmayla çalışmak isteyen ve sürekli gelişmekte olan bir firmayla çalışmak isteyen herkes dediğim gibi bizlere ulaşabilir. Bizlerle çalışanlar arasında kullanıcı olarak sadece ürünleri kullanıcı olanlar ya da iş olarak yapanlar arasında her çeşit meslek grubundan kişiler mevcut. Yani ev hanımları ve öğrencilerin yanı sıra doktorlar, hemşireler, diyetisyenler, biyologlar, kimyagerler, gıda mühendisleri, öğretmenler, yani dediğim gibi her meslek grubundan, hatta bir hanım askerimiz bile var içimizde.
Süper.
İsterlerse ek iş olarak yapabilirler, isterlerse asıl işleri olarak devam edebilirler. Ersağ'da çok güzel kariyerler ve kazançlar elde etmek mümkün. Bu yüzden herkesi bekliyoruz. Denemeye değer. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyiniz yok.
Aynen öyle.
Ama kazanacak çok çok şey olabilir.
Tabii ki de kazanacak. Evet, çok şey var kesinlikle. Peki son olarak sizi izleyenlere iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz mesajınız nedir?
Bazen Gülben Hanım düşündüğümüz zaman hani doğal ürünler veya işte katkısız olsun vesaire dediğimiz zaman işin içine girdiğinizde böyle ne tarafından tutacağınızı şaşırıyorsunuz, değil mi? Bu hepimizde olmuştur. Hani aman hani hiçbirisi olmuyor, hani hangi birini halledeyim, hangi birini doğal yapayım derken tamamen boş vermek doğru değil. O yüzden ben buradan bunun için seslenmek istiyorum izleyicilerimize. Lütfen boş vermeyin. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Özellikle de anneler. Bir anne demek bir aile demektir. Aile de zaten toplumun yapı taşıdır biliyorsunuz. Kendimiz için, ailemiz için ve gelecek nesillerimiz için mutlaka bir yerden başlayalım. Buyurun Ersağ'dan başlayalım diyorum ben. Bu şekilde doğal ürünlere geçiş yaparak zaten belli bir süre sonra inanın, yani temizlik ürünlerimizle başladığınız zaman, bütün evinizi ERSAĞ yaptığınız zaman belli bir süre sonra inanın nefes alışınız bile değişecek. Bunu mutlaka fark edeceksiniz. Bizde öyle oldu.
Harika.
Hatta şöyle diyeyim, çok güzel dönüşler alıyoruz.
Hı hı.
İşte çocuğuna hava makinesi kullananlar ondan kurtuluyorlar. Sürekli hastaneye gidenler hastanenin yolunu unuttuk diyenler oluyor. Kronik ağrıları olanlar, işte çok sık hasta olanlar, bağışıklık sistemi düşük olanlar, işte böbrek taşı, safra taşı şikayetleri olanlarla ilgili ve dahasıyla ilgili çok güzel dönüşlerimiz oluyor ve bu bizi çok mutlu ediyor. Para kazanmanın da ötesinde bir şey, ruhumuzu besleyen bir şey ve bizi işimize daha da sıkı bağlayan unsurlar bunlar.
En güzeli, en keyiflisi zaten.
Kesinlikle.
Peki çok teşekkür ederim katıldığınız için ve bu değerli bilgileri verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum size bu yolda.
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için ve bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur.
Umarız. Rica ederiz.
Teşekkürler.
Evet sevgili işi bilen izleyicileri, bugün derya deniz olan, içerisine girdikçe büyüyen network marketing'den bahsettik. Konuğumuz ERSAĞ Şirketler Grubu Bronz Öncüsü Fatma Gök'tü. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.